Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle sizlere mantarlı tavuklu bir sote yapacağım. Şurada mantarım var, doğradım. Yarım kilo 500 gram. Şöyle iki tane göğüsüm var. Baharatlarım var. Salçam, biberim, domatesim ve soğanım ve sarımsağım var arkadaşlar. Şöyle ocağımın altını yakıyorum. Gördüğünüz gibi sıvı yağımı ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, soğanlarımız ve sarımsaklarımız kavruldu. Sonrasında mantarlarımı ilave ediyorum arkadaşlar. Çünkü bunların su bırakabilir. O yüzden salçasını önceden koymuyorum. Arkasında tavuklarımı ilave edeceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, mantarlarımız kavruluyor. Gördüğünüz gibi suyunu bıraktı. Biraz kavrulacak bunlar. Suyunu biraz çekmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi tavuklarımı ilave edeceğim. Bunlar da böyle kavrulsun. Evet arkadaşlar, biberlerimi de ilave ettim şimdi. Bunlar da böyle biraz daha kavrayayım.
Evet arkadaşlar, suyunu çekti gördüğünüz gibi. Dolu dolu domates salçam vardı. Onu ilave ediyorum. Bir kaşık. Çünkü ilk salçamı ilave edersem sulanıyor ve anında lezzeti kalmıyor. Suyunu çektikten sonra şu anda et ve mantarla birlikte kavruluyor gördüğünüz gibi, bakın. Şimdi de domateslerimi ilave edeceğim. Bir tane kabuklarını soymuştum. Küp küp doğradım domateslerimi. Çünkü salça olduğu için çok domatese gerek görmüyorum. Sonra da baharatlarımı ilave ediyorum. Tuzum, kekiğim, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biberim. Arzunuza göre koyun baharatları. Biraz kavrulsun. Evet, yemeğimiz kavruldu. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Sıcak veya soğuk fark etmez buna. Ben şu anda soğuk su ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğin üstüne çıkacak kadar. Çünkü bayağı bir pişti zaten bu. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde yeterli olacaktır. Ve kaynamaya bırakıyoruz.
Kaynayınca biraz kısacağım. Evet arkadaşlar. Mantar, tavuk sotemiz hazır. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Gelecek videolarda buluşmak dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.